İstanbul, Kasım 2024. Kerem Özkan, 2 milyar TL serveti olan Türkiye'nin en zengin emlak geliştiricisi, iptal olan bir toplantı nedeniyle 2 saat erken eve döndü. Bebek'teki villasının kapısını açtığında, 3 yıldır kendisi için çalışan Samsunlu 45 yaşındaki ev yöneticisi Fatma Hanım anlayamadığı bir hareket yaptı. Hızlıca parmağını dudağına götürüp sessiz kalmasını istedi ve onu parmak ucunda ana merdivene doğru yönlendirdi. Kerem kafası karışmış ve biraz sinirliydi. Neden kendi çalışanı ona kendi evinde sessiz olmasını söylüyordu? Ama ikinci kata çıktığında, kütüphanenin aralanmış kapısından içeri baktığında nefesinin kesilmesine neden olan bir şey gördü. 12 yaşındaki oğlu Mert yerde hıçkırarak ağlıyordu ve Fatma Hanım'ın kollarında "Annem gibi ölmek istemiyorum" diye tekrarlıyordu. Kerem, varlığından haberi olmayan bir şeye tanık olduğunu fark etti. Çocuğu umutsuzca gizlediği gizli bir trajedi yaşıyordu ve Fatma Hanım hayatındaki tek yetişkindi, bu sessizlik içinde çektiği acının gerçeğini bilen. Kerem Özkan, normalde akşam saat 20'den önce eve dönme alışkanlığında değildi. İstanbul, Ankara ve İzmir'de yüz milyonlarca TL değerinde emlak projeleri olan bir geliştirici olarak günleri toplantılar, müzakereler ve şantiye denetimleriyle doluydu. Ama o Kasım gününde Milano'dan gelen İtalyan yatırımcılarla olan toplantısı, pilotların grevi nedeniyle son anda iptal edilmişti. Ofiste kalıp başka dosyalar üzerinde çalışmak yerine Kerem bu beklenmedik moladan yararlanıp eve daha erken gitmeye karar verdi. Karısı Elif'i aradı ama cevap vermedi. Muhtemelen Nişantaşı'ndaki sonsuz alışveriş turlarından birindeydi ya da güzellik salonundaydı. Kerem ve Elif 15 yıl önce evlenmişlerdi ama evlilikleri aşk hikayesinden çok uygun bir ortaklıktı. O ilk önemli sözleşmelerini kolaylaştıran nüfuzlu bir politikacının kızıydı, kendisi de ona istediği sosyal statü ve lüksü sunuyordu. İkisi de ilişkilerinin aşka değil karşılıklı çıkara dayandığını biliyordu. Ailelerinin tek otantik yanı oğulları Mert'ti. Babasının zekasını ve anne babasının açıkça göstermediği hassasiyeti miras almış gibi görünen 12 yaşında akıllı ve duyarlı bir çocuk. Kerem Mert'i seviyordu ama çok mevcut bir baba olmadığını kabul ediyordu. İş zamanının ve enerjisinin çoğunu tüketiyordu. O Kasım öğleden sonrası Bebek'teki villaya ana giriş anahtarını kullanarak geldiğinde evi her zamanki sessizlikte bulmayı bekliyordu. 3 yıl önce işe aldığı 45 yaşındaki ev yöneticisi Fatma Hanım, evi mükemmel düzende tutma ve eve döndüğü saatte akşam yemeğini hazırlama alışkanlığına sahipti. Fatma, kocasını tersane şantiyelerinde iş kazasında kaybetmiş ve 3 çocuğu tek başına büyütmüş Samsunlu bir kadındı. Çocukları üniversiteye ulaştığında onları maddi olarak destekleyebilmek için İstanbul'da ev yöneticiliği işini kabul etmişti. Ketum, verimli ve güvenilir bir kişiydi. Kerem onu profesyonelliği için takdir ediyordu.
Ama o gün evin kapısını açtığında tamamen beklenmedik bir şey oldu. Fatma neredeyse hemen giriş holünde belirdi. Ama her zamanki saygılı selamlaması yerine anlayamadığı bir hareket yaptı. Parmağını dudağına götürüp sessiz kalmasını istedi ve onu parmak ucunda ana merdivenlere doğru yönlendirdi. Kerem kafası karışmış ve biraz sinirliydi. Neden kendi çalışanı ona kendi evinde sessiz olmasını söylüyordu? Bu tuhaf davranışın nedeni neydi? İlk anda belki yokluğunda şüpheli bir aktiviteye ev sahipliği yapıyordu diye düşündü. Ama Fatma'nın gözlerindeki ifade suçluluk ya da korku değildi. Acil koruma ve derin endişeydi. Fatma onu merdivenlerde yukarı çıkardı, mümkün olduğunca sessiz gitmesi için işaret etti. İkinci kata vardıklarında onu kütüphanenin önünde durdurdu ve dikkatle aralanmış kapıya doğru işaret etti. Kerem yaklaştı ve içeri baktı. Gördüğü şey nefesini kesti ve ailesi hakkındaki bakış açısını tamamen değiştirdi. 12 yaşındaki oğlu Mert kütüphanenin zemininde hıçkırarak ağlıyordu. Bu üzgün ya da sinirli bir çocuğun normal ağlaması değildi. Gerçek trajedi yaşayan birinin derin ve acı verici hüngürtüleriydi. Çocuğun elinde annesinin fotoğrafı vardı ve gözyaşları arasında Kerem'in kalbini donduran sözleri tekrarlıyordu. Annem gibi ölmek istemiyorum. Annem gibi ölmek istemiyorum. Neden kimse bana onunla ne olduğunu söylemiyor? Fatma yanındaydı, yerde diz çökmüş, onu kollarına almaya çalışıyor ve acı dolu sesiyle teselli etmeye çalışıyordu. Mert canım, annen ölmeyecek, doktorlar iyileştirecek, tedaviler işe yarıyor ve o iyileşecek. Kerem korku içinde varlığından haberi olmayan bir şeye tanık olduğunu fark etti. Çocuğu umutsuzca gizlediği gizli bir trajedi yaşıyordu ve Fatma hayatındaki tek yetişkindi, bu sessizlik içinde çektiği acının gerçeğini bilen, ama hangi gerçek? Elif'e ne oluyordu da o bilmiyordu. Kerem kütüphanenin eşiğinde durdu, Fatma'nın oğluna yumuşakça konuştuğunu, kendisinin yani asıl babasının varlığından habersiz olduğu bir acıdan onu teselli etmeye çalıştığını dinledi. Duyduğu her kelime ona varlığının temellerini sarsan bir gerçekliği ortaya çıkarıyordu. Mert, korktuğunu biliyorum, diyordu Fatma şefkat dolu sesiyle. Annenle ilgili öğrendiğimde ben de korktum. Ama söylediklerime güvenmelisin. Almanya'daki doktorlar bu tür hastalık için dünyanın en iyileri. Annen iyi olacak. Almanya, hangi hastalık? Kerem ayaklarının altındaki zeminin sallandığını hissediyordu. Fatma neyi konuşuyordu? Elif Almanya'da değildi. Alışverişte ya da salondaydı, değil mi? Mert başını Fatma'ya doğru kaldırdı, gözleri gözyaşları ve kafa karışıklığıyla dolu. Ama babam neden bana söylemedi? Neden gizli olmak zorunda? Annem neden bana ne olduğunu açıklamadan gitti? Çünkü yetişkinler zor şeyleri saklayarak seni koruduklarını düşünüyor, diye cevapladı Fatma Kerem'i şaşırtan bir dürüstlükle. Ama 3 çocuğum var ve çocukların yetişkinlerin sandığından çok daha güçlü olduklarını biliyorum.
Annenle ne olduğunu bilme hakkın var. Kerem varlığını belli etme, odaya girip açıklama isteme isteği hissetti. Ama bir şey onu gizlide kalmaya itti. Müdahale ederse Mert ve Fatma arasında açıkça çok önemli olan bu samimi güven anını yok edeceğini fark etti ve daha da rahatsız edici bir şeyi fark etti. Fatma Elif hakkında onun bilmediği bir şey biliyordu. Bu nasıl mümkündü? O karısının kocası, çocuğunun babasıydı. Karısının hasta olduğunu ve tedavi için Almanya'da olduğunu neden bilmiyordu? Fatma Mert'le Kerem'in evlerinde hiç duymadığı şekilde konuşmaya devam etti. Gerçek anne sıcaklığı ve hiçbiri ebeveyn olarak çocuklarına sunmadığı duygusal dürüstlükle. Mert, sana çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Annenin meme kanseri var. Bu ciddi bir hastalık ama ölüm anlamına gelmiyor. Milyonlarca kadın bundan geçiyor ve tamamen iyileşiyor. Annen Münih'te mümkün olan en iyi tedaviyi aldığı çok iyi bir klinikte. Kerem damarlarında kanın donduğunu hissetti. Meme kanseri, Elif'in kanseri mi vardı? Ne zaman? Ne zamandan beri? O nasıl hiçbir şey bilmiyordu? Ama gitmeden önce neden bana bunu söylemedi? Diye sordu Mert sesi titreyerek. Çünkü o da şu an senin gibi korktuydu. İnsanlar korktukları zaman bazen en iyi olmayan kararları alırlar. Eğer sana söylerse çok korkacağını düşündü. Ama bence sen annesinin iyileşmesine sevginle yardım edebilecek kadar büyüksün. Kerem Fatma'nın oğluna kendisinin ya da Elif'in hiç sunmadığı bir şeyi sunduğunu fark etti. Zorlu da olsa gerçeklikle yüzleşebilecek bir kişi olarak muamele görme saygısını. Fatma Hanım, dedi Mert sesi daha sakınleşerek, sence Noel'e dönecek mi? Emin değilim canım. Ama her gün seni düşündüğünü ve seninle yeniden birlikte olmak için elinden geleni yaptığını biliyorum. Kerem Fatma'nın çocuğa garanti edemeyeceği şeyler vaat etmediğini ama gerçekçi umut ve otantik duygusal destek sunduğunu gözlemledi. Bu tam olarak Mert'in ihtiyacı olan şeydi. Ona hak ettiği dürüstlük ve saygıyla davranacak bir yetişkin. O anda Kerem iki şok edici şey fark etti. Birincisi karısının kanseri olduğunu ve ona söylemeden Almanya'da tedavi gördüğüydü. İkincisi Fatma çalışanlarının oğluna ebeveynlerinin sunduğundan daha fazla duygusal destek ve anlayış sunuyordu. Ama en endişe verici düşünce şuydu. Elif ona hastalığı hakkında söylememişse, bu aile dışarıdan mükemmel görünen aile içinde birbirlerinden başka hangi sırları saklıyordu? Kerem kütüphane kapısından sessizce çekildi, Mert ve Fatma'nın sohbetlerini sürdürmelerine izin verdi. Duyduklarını sindirmek ve karısının hastalığı hakkında kendi ailesinde son öğrenen kişi olmasını nasıl anlamaya çalışmak için zamana ihtiyacı vardı.
Eşi yatak odasına yöneldi, gerçekte ne olduğuna dair ipuçları aradı. Elif'in çekmecelerinde tanımadığı ilaçlar buldu. Bulantı gidericiler, bağışıklık güçlendiriciler ve Münih'teki onkoloji kliniğinin adı olan bir reçete. Açık bıraktığı dizüstü bilgisayarında Tedavi adlı Alman doktorlarla yazışma, kan testi sonuçları ve kemoterapi tedavi programı içeren bir klasör buldu. Elif 2 ay önce meme kanseri tanısı almış ve 3. haftada Münih'te tedavi görüyordu. Kerem belirtileri neden fark etmediğini merak ediyordu. Ama son ayları analiz ederek Elif'te değişiklikler fark ettiğini fark etti. Yorgunluk, iştah kaybı, duygusal çekilme, bunu strese ya da evlilik sorunlarına bağlamıştı. Giderek daha mesafeli hale gelmiş ve doktorlara gidip tedavi olan alışveriş seyahatlerinde giderek daha fazla zaman geçiriyordu. En acı verici olan şey, Elif'in hayatının en büyük korkusunu paylaşacak kadar ona yakın hissetmemesiydi. Uygun evlilikleri kendisi ve karısı arasındaki en kritik anlarda birbirlerine destek olamayacak duygusal mesafe yaratmıştı. Ama onu daha da çok acıtan şey, oğlunun sessizlik içinde acı çektiğini, annesine ne olduğunu kendi başına anlamaya çalıştığını ve babası değil Fatma'da ihtiyacı olan desteği bulduğunu fark etmekti. Kerem alt kata indi ve Fatma'yı mutfakta her zamanki verimlilikle akşam yemeği hazırlarken buldu ama yüzünde endişeli bir ifadeyle onu görünce hafifçe irkildi. Kerem Bey, bugün bu kadar erken gelmenizi beklemiyordum. Fatma Hanım, konuşmamız gerek. Kütüphanede senin ve Mert'in konuşmanızı duydum. Fatma başını aşağı eğdi, görev alanını aştığı için azarlanacağını düşünerek hazırlandı. Yanlış bir şey yaptıysam özür dilerim Kerem Bey. Yerimde olmadığını biliyordum ama... Hayır, diye araya girdi Kerem. Kötü durumda değilsin. Ne olduğunu anlamak istiyorum. Elif'in hastalığını ne zamandan beri biliyorsun? Fatma şaşırmış görünüyordu. Her şeyi bekliyordu ama Elif'in durumu hakkında bu sakin ve doğrudan soruyu değil. Elif Hanım tanıyı öğrendiğinden beri, 2 ay önce. Benden size bir şey söylemememi istedi çünkü bunu kendisinin doğru şekilde yapma yolunu bulmasını istiyordu. Peki Mert, ne zamandan beri biliyor? Benden öğrenmesi gerekmiyordu ama çocuklar her şeyi fark eder Kerem Bey. Annesinde yanlış bir şey olup olmadığını doğrudan sordu ve ben ona yalan söyleyemedim. Kerem Fatma'nın imkansız bir durumda olduğunu fark etti. Elif'ten sır saklaması isteniyordu ama Mert annesine ne olduğu hakkında cevaplara ihtiyacı vardı. Kerem'den sır saklama pahasına çocuğu korumayı seçmişti. Fatma, Elif'in bana söylemediğini düşünüyor musun?
Fatma dikkatle kelimelerini tartıp cevap vermeden önce tereddüt etti. Sanırım Elif Hanım size söylerse hastalığın çok gerçek olacağından korkuyor. Bazen insanlar bir şey hakkında konuşmazlarsa gerçekten olmayacağını düşünür. Kerem Fatma'nın Elif hakkında kendisinin de bildiği bir şeyi tespit ettiğini anladı. Zor duygusal gerçekliklerle doğrudan yüzleşmekten kaçınma eğilimi. Elif duygusal problemlerle yüzleşmesi gerektiğinde alışveriş, seyahat ve sosyal aktivitelere sığınma alışkanlığına sahipti. Mert bu konuda kendini nasıl hissediyor? Korkuyor Kerem Bey ve kafası karışık. Ebeveynlerinin neden önemli şeyler hakkında ona gerçeği söylemediğini anlamıyor. Sanırım hayatındaki yetişkinlere olan güvenini kaybediyor. Fatma'nın sözleri Kerem'e tokat gibi çarptı. Oğlu ona en zor döneminde ihtiyacı olan desteği sağlayacak kadar yakın olmadığı için
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
ona olan güvenini kaybediyordu. O anda Kerem temel bir karar vermesi gerektiğini fark etti. Elif'le inşa ettikleri sahte aile yaşamaya devam etmek ya da ailesinin gerçekten ihtiyacı olan baba ve koca olmak. Sonraki günlerde Kerem önceliklerini tamamen yeniden yapılandırdı. Emlak geliştiricisi kariyerinde ilk kez önemli toplantıları yönetimine devretti ve Mert'le vakit geçirmek için evde zaman geçirdi. Çocuk ilk başta şaşırmış ve biraz güvensizdi. Babasının bu kadar mevcut ve ulaşılabilir olmasına alışık değildi. Kerem Mert'le annesinin durumuyla ilgili dürüst bir konuşma yaparak başladı. Gerçeği gizlemeye ya da küçümsemeye çalışmak yerine oğluna hak ettiği saygıyla davranmayı seçti ki Fatma göstermişti. Mert, sana annenle ne olduğunu söylemediğim için özür dilemek istiyorum. Seni kafanı karışık ve korkmuş hissetmene izin verdiğim için yanlış yaptım. Mert büyük gözlerle ona baktı. Normalde duygusal yönler hakkında az ve doğrudan konuşan babasından böyle bir yaklaşım beklemiyordu. Neden bana söylemedin baba? Çünkü seni koruduğumu düşündüm. Ama anladım ki seni korumuyordum, korkularınla yalnız hissetmeni sağlıyordum. Kerem Mert'e kanser hakkında bildiği her şeyi, annesinin aldığı tedavileri, iyileşme şanslarını ve uzaktan nasıl destek olabileceğini açıkladı. Garanti edemeyeceği şeyler vaat etmedi ama dürüst bilgiler ve gerçekçi umut sundu. En önemlisi Kerem Mert'e bundan sonra bu zorluğa beraber birbirlerini destekleyen baba-oğul takımı olarak göğüs gereceklerini garanti etti. Aynı dönemde Kerem tedavi gördüğü klinikte Elif'i ziyaret etmek üzere Münih'e uçtu. Aralarındaki ilk karşılaşma gerginiydi. Elif sırrının açığa çıkmasından dolayı öfkeliydi ve yalanla yakalanmış hissediyordu. Kerem, henüz senin bilmen gerekmiyordu. İlk tedavi döngüsünü bitirmeden önce sana söylemek istiyordum. Elif, ben kocanım. Hasta olduğunu bilme ve bu anda yanında olma hakkım vardı. Elif ağlamaya başladı. Öfkeden değil, artık bu yükü tek başına taşımak zorunda olmadığı için rahatlamadan. Kerem'e ezici korkusundan, hastalık bilinirse kimliğini kaybedeceğini hissetmesinden Kanser olduğunu bilirse onu farklı göreceğinden korktuğundan bahsetti. Elif, "Mükemmel bir evliliğimiz yok ama sen çocuğumun annesi ve hayatımda önemli bir insansın. İnsan ne demek olursa olsun burada senin için olmak istiyoruz." Kerem ve Elif yıllardır ilk kez birbirleriyle gerçekten konuştular. Sözleşmeler ya da sosyal yükümlülükler hakkında değil, gerçek korkular ve insani zaaflar hakkında. Kerem programını Elif'i ziyaret etmek ve ihtiyacı olan pratik desteği sunmak için her hafta Münih'e seyahat edebilecek şekilde düzenledi. Aynı zamanda Mert'in annesiyle video call ile düzenli iletişimi olduğundan ve onun yokluğunun geçici ve iyileşmesi için gerekli olduğunu anladığından emin oldu. Ama en derin değişim Fatma ile olan ilişkisindeydi. Kerem evinde çalışan kadının aslında ailesine ebeveyn ve koca olarak yaptığından daha fazla otantik duygusal destek sunduğunu fark etmişti. Fatma, son aylarda Mert için yaptıkların için teşekkür etmek istiyorum. Sadece onu fiziksel olarak bakımını yapmakla kalmadın, ihtiyacı olan duygusal desteği de sundun ve ben orada olamadım. Fatma Kerem'in takdirinden şaşırmıştı. Ev yöneticisi görevlerini aştığı için eleştirileceğini bekliyordu. Kerem Bey, acı çeken bir çocuk için herhangi bir sorumlu yetişkinin yapacağını yaptım. Hayır Fatma, bundan daha fazlasını yaptın. Mert'e hak ettiği saygı ve dürüstlükle davrandın. Kendi çocuğum için nasıl daha iyi ebeveyn olacağımı öğrettin. Kerem Fatma'ya sadece ev yöneticiliği hizmetleri için değil, kriz sırasında ailelerinin önemli ve değerli bir üyesi haline geldiğini kabul etmek için önemli maaş artışı teklif etti. Ama en önemlisi Kerem gerçek ailenin sosyal statü ve mükemmellik görünüşünden değil, dürüstlük, karşılıklı destek ve zor anlarda otantik duygusal varlıktan inşa edildiğini anlamaya başlıyordu. Haftalar geçtikçe Özkan ailesi aynı evde yaşayan bir grup insandan gerçekten birbirlerini destekleyen bir aileye dönüşmeye başladı. Değişim günlük yaşamlarının her yönünde belirgindi. Kerem programını Mert okuldan döndüğünde evde olmak için yeniden yapılandırmıştı. Ödevler hakkında kısa ve genel konuşmalar yerine çocuğun hayatında neler olduğu, korku ve umutları, annesinin durumuyla ilgili nasıl hissettiği hakkında gerçek tartışmaları vardı. Mert bu yeni babayı ilgi altında çiçek açtı. Okul notları iyileşti ama daha önemlisi ihtiyacı olan güven ve duygusal istikrarı yeniden kazanmış gibiydi. Artık endişelerini gizlemiyor ya da her şey yolundayken olmadığında numara yapmıyordu. Elif'le iletişim de daha açık ve dürüst hale geldi. Mert'e tedavileri hakkında yaşına uygun şekilde anlatıyor, o da okul günleri ve babasıyla yaptığı etkinlikler hakkında paylaşımda bulunuyordu. Kerem Elif'le hafta sonu geçirmek için her perşembe Münih'e seyahat ediyordu. Aralarındaki ilişki temelden değişmişti. Artık sosyal görünümde ortaklar değil, onları gerçekten önemli olanı anlamaya zorlayan bir krizden birlikte geçen iki insandılar.
Elif Kerem'e tanı sonrası ilk haftalarda ne kadar yalnız hissettiğini, zayıf görünmek ya da onu problemleriyle yüklemek istemediği için ona söylemekten nasıl korktuğunu anlattı. Kerem de işe ve maddi başarıya takıntılı olması nedeniyle ailesinden kopuk hissettiğini itiraf etti. Kerem sanırım bu hastalık hayatımda gerçekte ne olduğunu anlamaya zorladı, dedi Elif ziyaretlerinden birinde. İyileştiğimde eski yaşam biçimimize dönmek istemiyorum, gerçek bir aile olmak istiyorum. Bu arada İstanbul'da Fatma gerçek anlamda ailenin ayrılmaz parçası haline gelmişti. Artık sadece ev işleriyle ilgilenen ev yöneticisi değil, hem Kerem'in hem de Mert'in duygusal danışmanlık ve pratik destek için başvurduğu kişiydi. Fatma Kerem'in Mert'in duygusal ihtiyaçlarını anlamasına ve hiç öğrenmediği ebeveynlik becerilerini geliştirmesine yardım ediyordu. Çocuğun ne zaman konuşmaya ihtiyacı olduğunu, ne zaman yalnız kalmaya ihtiyacı olduğunu ve aşırı dikkatle boğmadan nasıl destek sunacağını tanımayı öğretti. Kerem Bey, çocukların ebeveynlerinin her zaman kontrollü mükemmellikler değil, gerçek duyguları olan gerçek insanlar olduğunu bilmeye ihtiyacı var, dedi Fatma konuşmalarının birinde. Mert şimdi size daha yakın hissediyor çünkü ne yapacağınızı bilmediğiniz anlarınız olduğunu görmesine izin veriyorsunuz. Kerem, Fatma'nın haklı olduğunu fark etti. Her zaman kontrolü olan mükemmel baba olmaya çalışırken oğluyla ulaşılamaz ve insan dışı görünen bir mesafe yaratmıştı. Aralık ayında Münih'ten iyi haberler geldi. Elif tedaviye çok iyi yanıt veriyordu. Tümör önemli ölçüde küçülmüştü ve doktorlar tam iyileşme konusunda iyimserdi. Noel için eve dönebilecek ve tedaviye İstanbul'daki bir klinikte ayakta hasta olarak devam edebilecekti. Kerem ailenin buluşması için bir sürpriz organize etti. Elif'i almak ve evde ihtiyacı olan tüm destek ve konforla birlikte dönmek için İstanbul-Münih uçuşunun tüm business sınıfını rezerve etti. Elif İstanbul Havalimanı'ndan indiğinde 2 ay önce gizlice giden kadın değildi. Daha zayıftı ve yeniden büyümeye başlayan saçlarını örtmek için renkli bir eşarp takıyordu. Ama gözlerinde Kerem'in daha önce hiç görmediği yeni bir güç ve kararlılık vardı. Mert onu ne kadar özlediğini ve gösterdiği cesaret hakkında her şeyi söyleyen bir yoğunlukla kucakladı. Artık annesinin ölebileceğinden korkan korkmuş çocuk değildi. Ailenin zor zamanlarda birbirlerini desteklemesi gerektiğini öğrenen bir çocuktu. Bebek'teki eve vardıklarında Fatma onları özel olarak hazırladığı akşam yemeği ve Elif'in dönüşü için özenle dekore edilmiş ev ile karşıladı. Ama en önemlisi ailenin bir araya geldiğini ve sadece fiziksel olarak değil, duygusal olarak da iyileştiğini görmekten ne kadar mutlu olduğunu söyleyen gülümsemeyle karşıladı. Bir yıl sonra Özkan ailesi, Elif'in sağlık krizinden önceki görünümde aile olmaktan benzemiyordu.
Dürüstlük, karşılıklı destek ve en zor zorlukları aşan sevgi üzerine kurulu gerçek bir aileye dönüştüler. Elif tamamen iyileşmişti. 6 aylık analizleri kanser izinin kalmadığını gösteriyordu ve doktorlar iyileşmenin kalıcı olduğu konusunda iyimserdi. Ama fiziksel iyileşmeden daha önemlisi hem birey hem de aile üyesi olarak deneyimlediği duygusal iyileşmeydi. Hastalık deneyimi onu derinden değiştirmişti. Artık alışveriş ve sosyal statüye takıntılı yüzeysel kadın değildi. Otantik ilişkileri ve aileyle geçirilen basit anları değerleyen bir insan haline gelmişti. Zamanını kanserli kadınlar için destek organizasyonunda gönüllü olarak geçiriyor, ilk tanısında sahip olmak istediği anlayış ve cesaret vermeyi sunuyordu. Kerem de tamamen farklı bir adama dönüştü. Haftada 70 saat ofiste geçiren iş bağımlısından önemli toplantılarını Mert'in programına göre planlayan mevcut babaya dönüştü. Şirketi gelişmeye devam etti ama şimdi doğru motivasyona sahipti. Ailesi için değerli bir şey inşa etmek, sadece egosu için servet biriktirmek değil. En önemlisi, Kerem gerçek liderliğin sadece ticari başarıyla ölçülmeyeceğini, aynı zamanda sevdiğin insanlar sana en çok ihtiyaç duyduklarında mevcut olma ve destek sunma kapasitesiyle de ölçüldüğünü öğrenmişti. Mert de bu deneyim sayesinde büyümüştü. 13 yaşında yaşamın zor anları olduğunu ama güçlü ailelerin onları birlikte aşabileceğini anlayan olgun bir gençti. Her iki ebeveynle de ilişkisi hiç olmadığı kadar yakın ve dürüsttü. Zamanını annesinin gönüllü faaliyetlerine yardım ederek ve babasından işletmecilik öğrenerek geçiriyordu. Ama bu dönüşümde en büyük takdiri alan kişi Fatma idi. Kerem ve Elif ev yöneticisi olarak işe aldıkları kadının aslında bilgelik, empati ve Mert için doğru olanı yapmak için mesleki ilişkisini riske atma cesaretiyle ailelerini kurtardığını fark etmişlerdi. Kerem Fatma'ya sadece ev yöneticisi olarak değil, ev yöneticisi ve aile danışmanı olarak kalıcı pozisyon teklif etmişti. Kendi çocuklarını da yüksek öğretim için İstanbul'a getirmesine izin verecek maaşla kabul etmişti. Çünkü sadece iş değil, onu gerçekten kabul eden ve değer veren bir aile bulduğunu fark etmişti. Bir Kasım öğleden sonrasında tam olarak Kerem eve erken dönüp ailesinin sırrını keşfettiği günden bir yıl sonra dördü de Bebek'teki villanın bahçesinde oturuyorlardı. Elif kitap okuyordu, Kerem tabletten mail kontrol ediyordu ama vaat ettiği gibi sadece bir saat, Mert ödev yapıyor, Fatma herkese çay hazırlıyordu. "Ne düşünüyorsun?" diye sordu Elif Kerem'in düşünceli ifadesini fark ederek. "Bu yıl bana olan en iyi şeyin ailem hakkında hiçbir şey bilmediğimi öğrenmek olduğunu düşünüyorum" diye cevapladı Kerem gülümseyerek. Mert kitabından başını kaldırdı. "Baba, ne demek istiyorsun?" "Bu yıl gerçek ailenin aynı evde yaşamak ve aynı adları taşımak anlamına gelmediğini öğrendim. Birbirinizle dürüst olmak, zor zamanlarda birbirinizi desteklemek ve işler mükemmel olmasa bile birbirinizi sevmek demek." Fatma çay hazırladığı bahçenin köşesinden gülümsedi.
Ve ihtiyacınız olduğunda yardım isteme cesaretine sahip olmak, tüm cevaplara sahip olmadığınızı kabul etmek anlamına gelse bile. Elif Kerem'in elini sıktı. Sanırım hastalığım ne kadar zamanımız olduğunu asla bilemeyeceğimizi anlamamızı zorladı. Her günün gerçekten değerli olmasını sağlamak önemli. O sakin Kasım öğleden sonrasında Özkan ailesi sadece Elif'in iyileşmesini değil, zafiyetin onları güçlendiren, dürüstlüğün görünüşlerden daha çok birleştiren ve gerçek zenginliğin servette değil, seni koşulsuz seven ve en önemli anlarda yanında olan insanlarda olduğunu öğrenen bir aile olarak yeniden doğuşlarını kutluyordu. Bazen aileyi korumak için sakladığımız sırlar onu en çok yaralayan şeylerdir. Kerem gerçek bir baba ve koca olmanın zor anlarda mevcut olmak, otantik destek sunmak ve kendi sınırlarını kabul etme cesaretine sahip olmak anlamına geldiğini öğrendi. Fatma hepsine sahte olmayan sevgi ve gerçek anlayışın herhangi bir tıbbi tedaviden daha fazla iyileştirici olabileceğini gösterdi. Özkan ailesi en güçlü bağların sosyal yükümlülüklerle yaratılanlar değil, zorlukların ateşinde dövülmüş ve dürüstlük, şefkat ve koşulsuz sevgiyle çimentolanmış olanlar olduğunu kanıtladı.